Elon Musk'la ilgili bir haber. Bu arada okunuşu Elon Musk değil, onun adı Elon Musk. <laughs> Onu ben de en başta karıştırıyordum. Bu Elon Musk 2021 yılında Time dergisi tarafından yılın insanı seçilmiş. Onunla ilgili bir haber ve Elon Musk'ın şu anki durumu, ne yaptı, ne yapmadı vesaire ile ilgili bir haber. Bakalım, okuyalım. Şimdi ilk önce ben dışından bir okuyacağım. Sonra beraber bir yorumlayacağız haberi. En son size bir ödev vereceğim. Ben okumadan önce eğer vaktiniz varsa veya ortamınız müsaitse videoyu bir durdurun. Kendiniz okuyun dışınızdan telaffuza odaklanarak. Sonra zorlandığınız kelimelere dikkat edin. Ben okurken onların doğruları neymiş öğrenmeye çalışın. Tamam. Başlayalım. <clears throat> Elon Musk. Time Magazine has announced its Person of the Year for 2021 veya 2021. Is the business leader Elon Musk. Time said few individuals have had more influence than Musk on life on Earth and potentially life off Earth too. It added that Mr. Musk is the world's richest person, with more than $255 billion. He is also an example of the great changes in our society. He is helping to save the world and our future. He is working to explore space and get to Mars. This year has been amazing for Elon Musk. He went into space in his own rocket. Bu yanlış bilgi bu arada. Onu söyleyecek az sonra. He went into space in his own rocket. His company SpaceX might take us to Mars. His car company Tesla has two-thirds of the electric car market. It's valued at around $1 trillion. Musk is also an engineer, inventor and pioneer in technology companies. He started the e-payments company PayPal. He has companies in robotics, solar technology and artificial intelligence. Time called him a genius. Error. Error bu şu hatadan bahsediyor. Error. Elon Musk has never been into space. Şimdi haber bu şekilde. Yani Elon Musk'ın burada başarılarından bahsediyor. Ne yaptığı, ne yapmadığı, bulunduğu yere biraz nasıl geldi çok hafiften bahsetmiş. Ben de bayağı şey <laughs> biliyorum bu Elon Musk hakkında. Ben de ilave yaparım madem haberi yorumlarken. Haberi yorumlamaya başlayalım hemen. Time Magazine has announced its Person of the Year for 2021 is the business leader Elon Musk. Pardon. Time dergisi has announced, anons etti, ilan etti veya da diyebiliriz. Açıkladı veya desek en mantıklı burada. Bu anons etmek ilk anlamı ama açıklamak dedi diyebiliriz burada. Time dergisi açıkladığı, have veya has kullanılırsa ve sonra da ed olursa veya üçüncü hal olursa the gelmiş oluyor gibi düşünün. Time dergisi açıkladı. Neyi açıkladı? Its Person of the Year for 2021.
Person, kişi, of the year, yılın kişisini, yani its dediği de onun. Hani onların yılın kişisi. Bu Time dergisinin yılın kişisi for 2021, 2021 için is the business leader Elon Musk. Business iş demek. İş lideri Elon Musk. Yani burada iş değil de ne diyebiliriz? Belki yani iş diyebiliriz aslında. Tam iş olmadığı gibi ama business'ın farklı alanları da kullanılabilir. Devam edelim. Time said, Time dedi ki few individuals. Şimdi bunun okunuşu biraz zor. Buradaki belki okunuşu en zor kelime bu haberdeki. Bakın şimdi individuals. Yani bir tek şurası sıkıntı aslında. Burayı D individuals diye okumuyorsunuz da C ses çıkması lazım burada. C. Individuals. Jewels. Individuals. Few individuals. Az individual şahıs demek. Veya kişi diye de yorumlayabiliriz ama şahıs demek aslında. Az kişi veya az şahıs have had more influence. Had more influence ne demek? Influence etki demek. More daha çok demek. Yani az kişinin daha fazla etkisi olduğu, değil mi? Bakın az önce söylediğim olay burada. Have var. Have veya has olursa sonra da fiilin üçüncü hali veya eylemin üçüncü hali veya sonuna ed gelirse the gibi anlayın. Az kişinin daha fazla etkisi oldu than Musk. Musk'tan daha fazla etkisi oldu çok az kişinin on life on earth. Dünyadaki hayata and potentially ve potansiyel olarak life off earth to. Life off earth dünyada olmayan hayata da diyor potansiyel olarak etkisi olacak. It added that Mr. Musk is the world's richest person with more than $255 billion. It added eklemişler. It dediği bu Time dergisinden bahsediyor. Bu dergi eklemiş yani. Ne eklemiş? Şunu demiş aynı zamanda. It added that. Bu that ne eklediği hakkında bize ek bilgi verecek şimdi bu that'le bağlayıp. Yoksa that burada şu demek değil aslında. Neyi eklemiş? Mr. Musk, bu Bay Musk, Musk Bey artık neyse. <laughs> Mr. Musk is the world's richest person. Dünyanın en zengin insanı with more than $255 billion. More than daha fazlaymış. Neyden daha fazla parası varmış? 255 milyar dolardan daha fazla parası varmış. Bu haber tabii çıkalı bayağı oldu tahminen. Şu anda mesela serveti Elon Musk'ın 300 milyar doları geçti. Örneğin. Tabii Twitter'ı satın aldık gerçi. Gerçi aynen hala mal varlığı 300 milyar doların üstünde olması lazım. Devam edelim. He is also an example of the great changes in our society. O aynı zamanda, also ayrıca, aynı zamanda falan demek. O aynı zamanda an example, bir örnek. Neye bir örnek? Example of the great changes. Great büyük demek. Büyük değişimlerin, change değişiklik, değişim. Büyük değişimlerin in our society. Society toplum. Toplumumuzdaki büyük değişimlerin bir örneği diyor aynı zamanda.
He's helping to save the world and our future. O yardım ediyor to save the world, dünyayı kurtarmaya. Save kurtarmak, para biriktirmek anlamında kullanırsak biriktirmek anlamı da var. Tasarruf yapmak veya ama burada kurtarmak anlamında. O yardım ediyor kurtarmaya. Neyi kurtarmaya? Dünyayı kurtarmaya. And our future ve geleceğimizi kurtarmaya yardım ediyor. He's working to explore space and get to Mars. O çalışıyor. Ne için çalışıyor? O working to explore. Explore keşfetmek demek. O keşfetmek için çalışıyor. Neyi? To explore space. Uzayı keşfetmek için çalışıyor. Space uzay demek. And get to Mars ve Mars'a gitmeye çalışıyor. Get to burada varmak anlamında kullanmış. Mars'a varmaya çalışıyor. This year has been amazing for Elon Musk. Bu yıl has been amazing. Bu yıl çok iyi diyor. Amazing harika, çok iyi, süper gibi yorumlayabilirsiniz. Bu yıl çok iyi diyor Elon Musk için. Has been'de nasıl geçtiğini genel olarak söylüyor ve şu anda da hani hala öyle devam ediyor. Eğer has been veya have been kullanılıyor. He went into space in his own rocket. Bu yanlış bilgi işte. Şimdi şurada hatayı okuyacağım ama cümleyi yine yorumlayalım. O gitti. Nereye gitti? He went into space. O uzaya gitti. In his own rocket. Own kendi demek. His own rocket yani kendi roketinde uzaya gitti demek. Tabii gitmedi uzaya. Bu belki kaynakta mı hata vardı. Sonra bunlar çünkü bunları bazı kaynaklardan alıyorlar. Örneğin bu haberi time.com'dan almışlar. CNN'de varmış. npr.com burada varmış. NPR org pardon. Belki bu kaynakların da yanlışlık vardı. Bunlar düzelttiler buraya. Don't bilemiyorum. O kadar incelemedim. Ama dediğim gibi Elon Musk uzaya gitmedi. Burada da onu diyor. Error diyor. Error hata demek. Diyor ki sonra Elon Musk has never been into space. Has never been asla olmadı, asla bulunmadı. Burada I have been der veya diyelim I have been to İstanbul desem İstanbul'da bulundum demiş olurum. I have never been to İstanbul desem İstanbul'da asla bulunmadım demiş olurum. Burada aynı mantığı kullanmış. Elon Musk has never been into space. Elon Musk asla uzaya gitmedi, uzayda bulunmadı diyor. Devam edelim. His company SpaceX might take us to Mars. Onun şirketi SpaceX might take us, take bizi götürebilir. Take burada almak değil de götürmek anlamında gibi. Bizi götürebilir. Nereye? Us biz demek. Nereye? To Mars. Mars'a. Şunun okunuşuna dikkat edin bu arada. SpaceX diye okumuyorsunuz İngilizce konuşurken. SpaceX. Çünkü bu ne harfi? X harfi bu İngilizce'de. Türkçe'de buna biz X harfi diyoruz. Ama İngilizce'de bu X harfi. Tamam. Devam edelim. His car company Tesla has two-thirds of the electric car market.
Onun araba şirketi Tesla has sahipmiş. Neye sahipmiş? Two thirds. Two thirds 3'te 2 demek. Yani 3'te 2'sine sahipmiş. Of the electric car market. Of nın demekti. Neyin yani? Elektrikli araba piyasasının, market burada piyasa demek. Elektrikli araba piyasasının 3'te 2'sine sahipmiş. Bu da şu, bu arada şu da güzel bir kalıp. Bu mantıken şöyle yapıyorsunuz. 3'te 2, 4'te 2, 5'te 3 bilmem ne, bu tip şeyleri şu şekilde söylüyorsunuz. İlk olarak diyelim 3'te 1 ya. O 3'te 1 derken önce 1 ile başlamanız lazım. 1 diyorsunuz. Normal sayıyı söylüyorsunuz. Sonra 3 derken de first, second, third, fourth falan vardı ya. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Sıra sayıları yani. Onları kullanıyorsunuz. Mesela 3'te 1 ne oluyor? One third oluyor. One third demiyorum çünkü sadece bir parça var. Örneğin 3'te 2 olunca two thirds oluyor. Atıyorum 5'te 2 deseydim two fifths derdim mesela. Vesaire vesaire. Bu şekilde gidiyor. Mantık bu yani. Devam edelim. It is valued at around $1 trillion. Diyor ki bu Tesla şirketinden bahsediyor it dediği. It is valued, valued, value değer demek. Valued ona değer veriliyor. Ona bu değer biçilmiş gibi bir şey diyor yani. At around $1 trillion. Around da etrafında, çevresinde demek. Yani yaklaşık olarak anlamında kullanmış burada. Yani yaklaşık olarak bu Tesla şu anda 1 trilyon dolar değerinde imiş. Tabii dediğim gibi şu anda değeri daha artmış olabilir, düşmüş de olabilir. Şu an ekonomik kriz patladı. Tesla'nın değeri düştü mü bilmiyorum. Bu <laughs> ekonomik kriz tüm dünyada biliyorsunuz. Tüm dünyada sıkıntı şu anda. Bilmiyorum şu anki değerini yani. Devam edelim. Musk is also an engineer, inventor and pioneer in technology companies. Musk aynı zamanda veya ayrıca is an engineer, bir mühendis, inventor, inventor, mucit demek, bir mucit and pioneer. Pioneer da bir öncü. Pioneer öncü demek ve öncü diyor. Nerede? In technology companies, teknoloji şirketlerinde. He started the e-payments company PayPal. O başlattı. Neyi başlattı? İnternetten ödeme şirketi PayPal'ı başlattı. Bu PayPal'ın sanırım kurucularından biri bu. Tek başına kurmamış olması lazım ama kurucularından biri. Sonra PayPal'daki payını satıyor. 150 milyon dolar falan kazanıyor. Sonra onu geliyor SpaceX ve Tesla'ya yatırıyor. Sonra SpaceX Tesla'da neredeyse birkaç kere az kalsın iflas ediyor. Sonra ama iflas etmiyor. Başarılı oluyor vesaire. Öyle bir geçmiş var. Tabii PayPal'ın öncesinde başka şeyler yine kurmuş. Farklı paralar kazanmış. Onları ben de çok iyi bilmiyorum. Şu an <laughs> o kadar geriye gitmeye de gerek yok. Şimdi devam edelim. He has companies in robotics, solar technology and artificial intelligence. Time called him a genius.
O, onun, he has companies. Onun şirketleri var. In robotics. Robot alanında, robotik alanında. Solar technology, solar güneş demek, güneş teknolojisinde and artificial intelligence. Buna AI da diyorlar bazen. AI diye yazılıyor veya AI diye yazılıyor. AI, yapay zeka demek. Artificial intelligence. Yani her zaman böyle uzun görmezsiniz bunu. Videolarda AI, AI falan diye duyabilirsiniz veya konuşmalarda öğrenmiş olun. Yani ne dedik? Robotik alanında, solar, güneş teknolojisi alanında ve yapay zeka alanında da şirketleri varmış. Time called him a genius. Time, hani bu derginin adı. Time called him a genius. Genius dahi demek. Time onun bir dahi olduğunu söylediği gibi bir şey diyor. Called him derken ona böyle hitap etmiş, onun böyle olduğunu söylemiş gibi bir şey demeye çalışıyor yani. Şimdi ödevinizi vereceğim ama sizden <laughs> şeyi merak ediyorum. Siz bu Elon Musk hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yaptığı şeyler ne kadar faydalı veya artık ne yapıyor, ne yapmıyor? Siz ne biliyorsunuz? Bu adam hakkında fikriniz ne merak ediyorum. Siz de yorumları isteyen yapabilir yorum. Ödeviniz bu paragrafta boşlukları doldurun. Kontrol edin. İkinci paragrafa geçin. Sonra onu da yapın. Ayrıca burada farklı aktiviteler de var. Onları da kendiniz isterseniz çalışabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ayrıca yine video açıklamasının en sonuna henüz koymadım ama yakında şey de koyacağım. Bu bütün okuduğumuz mesela bu seviyede 10 tane haber okuyacağız. 10 haberin tamamının PDF'sini koyacağım açıklamanın en sonuna. Oradan alabilirsiniz. Belki bir e-mailinizi <laughs> isteyebilirim ama ücretsiz yani. Ödevinizi yapın, PDF'yi alın. Çünkü PDF'yi alırsanız eğer çıktısını aldığınızda bayağı onun da faydası olabiliyor. Çünkü o PDF'de haber olacak, bir sürü egzersiz olacak vesaire. O da faydalı olabilir. Bunu yaptıktan sonra da sonraki videodan devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Haydi kolay gelsin, başarılar.